I want you to be happier.
Are you happy now?
Eyvah! Ne yapacağım Miraycığım?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben bütün oyuncaklarımı toplayacağım.
Bugün oyuncak toplama günümüz.
<laughs> Şöyle dağıtacağım. Bunu, şu oyuncakları bunun içine koyacağım. Diğerlerini bunun içine koyacağım. Bitti.
Eyvah! Bu oyuncaklarımızın sadece yarısı.
Evet.
Bugün bunları düzenleyecekmiş Miray.
Evet.
Hem de size oyuncaklarını tanıtacak.
Bu benim sütlü panda. Şöyle içinde şey tamam. Ben buraya ayırıyorum. Benim bebek çıkıyorum.
O bebeklik oyuncağın Miray senin.
Evet. <laughs> Bunu da buraya atacağım.
Evet, peluşları oraya mı toplayacağım?
Ya, evet. Diğer küçük oyuncakları buraya toplayacağım.
Tamam, küçük oyuncakları.
Çünkü peluşlar çok var. Buraya sığmaz.
Legoları nereye toplayacağım?
Yedaları bunun içine toplayacağım.
Küçüklerle birlikte.
Evet.
Tamam. Allah'ım, onların içinde, oyuncakların içinden şapkalar da çıktı.
Evet. <laughs> Evet.
Bebeklik şapkaları.
Ben bunu büyüdüğümde de kullanmıştım ya. Ama artık geçti. Bunu da artık buraya atıyorum. Şurada peçete çıktı.
<laughs> O peçeteyi kenara al istersen, lazım olur.
Peçete. <laughs> İster misiniz peçete? Oyuncaklarımın içinde peçete falan da var. Yedalar taşıyor. Allah'ım bu da sıcak değil mi?
Ne? Bowling topu.
Evet, bowling. Bowling topum var. Arkadaşlar. Bowlingleri de son işini atacağım. Ben bowlinglere başladım bile. <laughs> Ananas. Bu da peluş olmadığı için bunun içine atıyorum.
Ama o ananas peluş değil ki. Peluşları onun için atıyordun.
He, doğru.
O küçükleri bu tarafa atacaktın ki ananası odanda sebze sepetin var ya, mutfak sepetin.
Evet.
Onun için atarız. Onu kenara ayır.
Tamam. Ben o zaman oraya ayırayım.
Mutfak eşyalarını kenara ayır. Bunlar karışmış durumdalar.
Evet. Biz bunları Abbas'tan Botan derdiği zaman dağıtmıştık var. Atılabildiğine yapmıştık. Ama zaten ayırırım.
Hamur tabağı.
O da herhalde çöp bence. Onu da bu sehpanın üstüne ayır. O çöpleri ayıralım.
Evet. Ben şöyle boncukları falan ayırıyorum. Şöyle boncuklar çok güzel toplayayım. Ha ya bebeğim çıktı.
Ay lol bebeğini biz bayağıdır arıyorduk nerede diye.
Evet.
Lol bebeğini de kenara ayır bence. Sen seviyorsun lolleri.
O yayıyor.
Oraya ayır.
Çünkü orada bu işte. İnsanları da ayırayım.
Burası bayağı karışmış. En son doğum gününde karışmıştı galiba.
Bir de Alparslan Botan derdiğinde tanışmıştı.
Arkadaşlarını. Evet.
Ne yapalım? <laughs> Bu olmaz çünkü.
Kum boyasının tüpü.
Evet. Ama iteyi şey yapsam bebeğime şampuan tıpı.
Olabilir.
Yüzüm bunu atmayacağım çöpe. O yayacağım. Arkadaşlar.
Tamam. Ayıracaklarını oraya, çöpleri sehpanın üstüne, diğerlerini de kutulara yerleştir.
Evet. Evet. Ben boncukları bir ayırayım içim onlardan. Şöyle.
Evet, o bowlingleri, ha, o poşet değilmiş ya, o çanta, ufak bir çanta. Onun içine evet at, peluşların olduğu yere at.
Çünkü onlar ne ya?
O da elma.
Evet.
O da mutfak eşyalarının arasına gidecek.
Evet. Canım doyuyor.
Bir gün arkadaşlara mutfak eşyalarını da tanıtırız.
Evet. Peluş. Peluş buldum. Milleti peluş.
Yırtılmış, onu dikeriz.
Hocam onu da tenayım mı?
Onu da kenara ayır da içinin tüyleri çıkmasın.
Evet. Yoksa tam taşı dolu. Oyuncaklar. Ben şöyle boncukları falan daha çok.
Bu Barbie'lerin küveti.
Evet. Bunu da tenayım.
Onu da ayır. Banyoda ya Barbie'lerin. Saçları çok kötü olmuş.
Evet.
Kremle bastık onları.
Evet.
Yıkayacağız daha onları. Çok işimiz var.
Evet. Daha çok lezzetli. Çok çok işim var benim. Sonra yarın biraz alınca yapayım. Bilecik. Ne bir şey var mı buna?
Onun açılıyordu kapağı zannedersem. Evet, onu Burger King'ten almıştık.
Yok. Evet.
Ya, tam anlayamadık. O boyunluk mu, taç mıdır? Onun ne olduğunu.
Anne bu taş oldu. Ben bunu boyunluk.
Boyunluk galiba.
Çünkü arkadaşım vardı boyunluk diye kullanıyordu.
He.
Arkadaşlar şöyle işin aşağı tuz koyuyordu. Bunu da tutun içine atacağım.
Al. Büyükleri o kutunun içine at.
Şuraya oraya alacağım.
Bebeklik oyuncağı çıngırak.
<laughs> Uyuyor. Çok tatlı dedi. Atayım ben de onu çiçeğe.
Evet, onu da oraya küçüklere at.
He. Bu bebekli oyuncakları da oraya koyuyordum.
Oraya da koyabilirsin.
Çok kötü yaptım biraz. Abartmadım bu ben.
Ay o köpeğin, evet.
Ben bu köpeği çok seviyorum.
O köpeği benim kuaförüm sana hediye vermişti. Hatırlıyor musun ben küçükken? Ama sen küçükken, ben küçükken diyorum.
<laughs> Ben de
<laughs> McDonald's.
Evet yani. Onu da oraya koyayım. Yutmuş portalonu. <laughs> Sular da birlikte. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Kına gecemize hoş geldiniz. <laughs>
<laughs>
Hadi daha çok işimiz var. Öyle oynarsan.
Şurada saat. Işıklı.
Ah, çalışıyor mu hala daha o? Yanıp sönüyor mu onun ışığı?
Aa.
Sadece kırmızı yanıyor. Ha? İçi açılmıyor.
Açılmıyor. Ama şununla oynayabiliyorsunuz. Şöyle. Çekilmiyor da.
Ben unutmuşum oyuncakları vallahi.
Evet, sen unutmuşum da oraya yiyorum.
Onu da oraya ayır.
Bu çalışmıyor arkadaşlar.
Onun pili bitti galiba.
Ben bir daha deneyeyim şunu. Yok arkadaşlar, pili bitti ya da bozuldu. Bunu da küçüklere ayırıyorum. Ben şu oyuncağı yapmak istiyorum. Yapabilirsem.
O oyuncağı baban Kıbrıs'tan getirmişti sana.
Evet. Şimdi bunun işte ustalar vardı.
Evet, Kinder sürprizler vardı içinde.
Ben bunu tam bir türlü beceremiyordum. Onu galiba becerdim.
Evet, evet oldu. Onun şapkası da bir yerlerdedir.
Evet. Yüzümü da teneye ayırıyor.
Bunu da göster arkadaşlara.
Arkadaşlar şöyle <laughs> duyuldu. Annem bunu takar.
Takarım ben. Hayır kenara. Onun içine çok ufak oyuncaklar koyabiliriz.
Evet.
Onlar da vardı bir yerde.
Evet. Ben de şey.
O da bebeklik oyuncağı.
Evet. Sayı şinto. O yüzden yaptım. Ne yapıyorlar? Ben balık yiyorum. Nam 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 nam. Balık partime hoş geldiniz. <laughs> Aa.
Aa, küreği. Ay tırmık.
Evet, tırmığım. Bu ne? İyi.
O da bir Barbie'lerin bir aynası mı acaba nesi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Onu da teneye ayayım mufatı.
Vay buldum.
Poşetlerini de onun içine at. Aa, havuç.
Havuç. <laughs> Onu da ayıyorum.
<laughs> Orayı da mutfak.
Havuç yemek ister misiniz?
Onu da mutfak eşyalarına doğru ayır.
Evet, alın yiyin. Şuradan yiyin. Ya da hemen vazgeçtim. Bitiyor. Ne? Bitiyor.
Ütü masan içeride ama onun altı yok.
6 yok.
Altı kırmızı bir tabanı vardı ya onun.
Bunun teneye ayarını bulabilirim belki.
Belki dursun bakalım kenarda o da.
Anam.
Aa, şapkası Kinder'in.
Gel teyze gel. Ben onu takabiliyorum. Yok biraz.
İşte Kinder'imizin şapkasını da bulduk.
Evet. Onu şimdi zırhma çektiydim. Tartıştım da üzem. Şunun bir parçası oldu hatta.
Telefon mu?
Evet. Telefon da yılmaz.
Kırık oyuncaklarını ayırıp atabiliriz anneciğim.
Ama bulabilirsen. Karpuz yüzük. <laughs> Karpuzun
Karpuzun yarısı galiba şeyde.
nerede?
Mutfak eşyalarının içinde zannedersem.
Galiba.
Öyle hatırlıyorum.
Arkadaşlar bir de yüzük buldum.
Sihirli yüzüğü.
<laughs>
<laughs> Bez bebeği yüzüğü var ya.
Evet, benim de bez bebek oldum.
<laughs>
Ama biraz büyük sanki bana bez bebeğin diye. Hoppa. Şuradan. Tüyüm de kenara. Aa.
Sayılarının değil mi?
4.
Yer matlarını.
4.
Evet.
Bunlar bana çok kalabalık. Ha? Ben şu arabayı ayırmak istiyorum.
Arabaları o yeşil kutunun içine koy anneciğim. Bayağı araban varmış senin.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane arabam var. Daha da vardı. Bence. Yok.
Ruj. Barbie'lerinin ruju.
Hayır.
Neyin? Senin mi?
Evet.
Aa.
Barbie'lerin yüzü bu kadar büyük mü oldu?
Bilemedim ki.
Bunu yine mutfak eşyalarının yanına ayırıyorum.
Ayır onları da oraya.
Evet. Ayırdım. Ay, balık. Balık. Balıklar.
Balıkları da istersen mutfak eşyalarını oraya ayır.
Çünkü pişirdi yeriz.
Evet.
Biz Barbie'lerle. Hoppa. Denizin içine şiş. Sayı toplamışlar. Hayat.
Tayat, onu da mutfak eşyaların yanına. Şurada uzaktan atıyor, uzaktan devam etmek istemiyorum. Tozayı.
Koca ayı maşası nerede acaba onun?
Masa nerede bilmiyorum.
Maşası kaybolmuş.
Masa uzaklara gitmiş. Masa telefilmden taşmış. Tozayı ağlıyor burada. Bence. O olabilir mi ana? Ha? Havuzun. Havuzun.
Aa, Barbie bebeğin bebeği.
Evet. O Barbie nerede bilmiyorum. Bu da olabilir.
Barbie'yi belki de saçı yıkansın diye banyoya götürmüş olabiliriz.
Olabilir.
Onu okulda yaptıydın galiba. Keşke karpuz şiirini okulda okurken onu götürseydin.
Evet.
Olabilirdi.
Ama yoktu. Bulamadım. Ne taşmış?
Bilmiyorduk daha doğrusu.
Yine kılıf taşmış. O yüzden onu da ayıracağım. Çünkü atar.
Şey mi o? Hamur kabı mı?
Evet.
Baskısı mı?
Evet bakmış. Tapuriyi yemişsin zaten.
<laughs>
Tozayı şuraya atıyor.
At oraya at koca da. At at. Sen bilirsin nereye istersen.
Tapur.
Oyuncaklarını sen ayarlayacaksın. Tamam, oraya koy.
Çünkü oraya
Neyle oynamak istersen onun içinden alacaksın, oynayacaksın.
Limon. Limona hoş geldin. Limon yemek istemezsiniz herhalde. Limon. Arkadaşlar.
Ekşi ekşi. C vitamini.
Puh, puh.
<laughs>
<laughs> Limon duyunca bile midem açıldı birden.
Başka. Oo, daha yarısını bitirmedin Miraycığım. Hadi birazcık hızlı.
Şuradan böyle.
Aslan mı o?
Evet aslan. Ata.
Aa, çok güzelmiş o yalnız.
Evet. Biz bunu böyle King'ten almıştık.
Burger'dan mı aldık onu?
Evet. Bak böyle duruyor.
Zaten oyuncak, buradaki oyuncakların çoğu Burger'dan galiba.
Yazıyor arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet, gördüm.
Böyle yazıyor. Mutfak eşyaları.
Ketçapla tabak.
Evet. Hoppa.
Başka neler çıkacak buradan?
Evet, her şey tam. Peçete bile çıktıysa babam bunu bana hediye etmişti. Böyle.
Evet, bir çanta, onun içine de bir şeyler konulabilir.
Evet. Şöyle açayım onu.
Dursun o kenarda.
Evet. Şu oyuncak çok güzel. Bu sayılmamış. Bunu mutlaka buralarda bir yerdedir. Bu da şöyle bastı.
Onu da koy bakalım oraya. Bunları toparlayacağım zaman bulacağız.
Sonra benim atıyor resmen.
Bir araba daha çıktı.
6 tane arabam oldu şu an masada. Ha, soktum.
Bunu da Barbie'lerime ayırıyorum. Çünkü bakın şöyle iyi bir şeyleri. Şunu da diyebiliriz. Nerede? Heh. Şunu. Şöyle. Boynu.
Bu ama ona büyük gelecek bence.
Şöyle yapayım. Artık.
Bayağı bir yorgan gibi oldu.
Evet. Oradan yağdan yapayım. Bir de bebek video bebeklerimle oynarken de video çekeriz bir tane. Arkadaşlar. Kalp.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. Bebe bana hiç inanmadı. Onu da yatayım. Ben böyle ata ata gidiyorum vallahi.
Zaten başka türlü toplanmayacak.
Atacağım gidecek.
Limon mu o sünger mi? Sünger, sünger Bob, evet.
Şimdi bak. Atıyorum. Hayır. Ne? Atıyor. Zenda.
Evet, şurada da var birkaç tane Jenga'ların parçaları. Geçen gün oynarken eksikti. Bak bir tane daha var.
Evet. Nerede?
Şu pembe kedi, beyaz kedinin yanında. Legoların tarafında. Kartalın yanı. Heh.
Hı.
Evet.
Bunları buraya koyuyorum. Zenda'mız hala kaybolmadı. Biz onun ta seneden beri ayırdık bulduk.
O ne? Şeker kız kendi mi yoksa? Değil galiba ama.
Dur. Anne sen bunu biliyor musun ki?
Ben bilmiyorum.
Bu şeyden çıkmıştı Cinderella.
Öyle mi?
Evet. Arabada açmıştı.
Küçük oyuncakları oraya koyuyorsun anneciğim. Yeşil kutunun içine.
Ama bu Barbie. Barbie'lerin oyuncağı. Çocuğun oyuncağı.
Öyle mi?
Bana onu çocuğun oyuncağı yaptı.
Peki o zaman.
Yapacağım. Oo. <laughs> Hiç duymadım ya da ya. Şu anda ben de alamayacağım.
O neyin parçası öyle?
Yüce.
Yüzük. Neyse, bence daha büyükleri toparla, küçük eşyaları ondan sonrasına bakarsın. O da bir mutfak eşyan. Pizza kesici, hamur kesici.
Size pide keseyim mi size ortadan itiyi? Yup, yup. Kestim bile. Ortadan iti. Bu da mutfak eşyası. Dur şunları şuraya koyacağım. Vallahi çok...
Daha orada pastaların falan da var zaten mutfak eşyası.
Evet.
Mutfak eşyaların çoğu buradaymış.
Evet. Aa, şeyi nerede bu? Hani doktor.
O da yer matının. Evet.
Doktor vardı ya onu çekeceğim.
Kendime tiyemimi suyum.
Krem mi o?
Evet. <laughs> Onu da yatıyorum. Hop yatalım. Şunları da atayım. Hop çileto. Arkadaşlar şöyle. Şöyle iç içe. Birlikte. Şöyle hepsini dediğim ısını yapayım şöyle. Pizza teçhizi göstermiştim. Tabak bildiğiniz tabak işte. Adam dayı derdi tabak. Beni lütfen atma dedi. Ama gitmez zorundasın tabak.
Beni lütfen atma dedi. Evet arkadaşlar, Miray bayağı oyuna daldı. Ama artık arkadaşlar görüşürüz zamanı geldi Miraycığım.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmeyi, takip etmeyi beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.